Şimdi görüyormuş bu reklam ajansları. Fasit abiyi direkt reklamlarda.
Çok cici.
Lüleburgaz'ın Kırıkköy'ünde doğdum. Doğduktan sonra bayağı büyüdüm. Büyüdükten sonra yedi sekiz yaşlarında bu yürüyüşe başladım. Bir daha hep devam ettim. Burada her gün on kilometre yürüyorum her gün düzenli. Hiç ayrım yapmadan. Mesela gençlere de diyorum, yürümenin çok faydası var. Yürüdüğüm zaman sağlığım daha zinde oluyorum. Yürümediğim zaman daha durgun oluyorum. Kendimi iyi, Allah'a şükür iyi hissediyorum yürüdüğüm zaman daha iyi. Sağlığımı spora borçluyum. seksen üç yaşında. Ben sabahleyin kalkarım, elimi yüzümü yıkarım. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra giyinirim. Kahvaltı yapmadan çıkarım yürüyüşe. Yürüyüşümü yaparım, saat onda giderim, kahvaltı yaparım. Dinçlik, özgürlük. Mesela benim hoşuma gidiyor böyle gezmek. Kapalı yerde ruhum sıkılır fazla. Rahatsız hissediyorum, hasta mıyım diyorum <laughs> acaba kendi kendime.